Merhaba arkadaşlar. Ben bugün aynen daha önceden oynadığım oyunu.
Ablasıyla oynuyor.
Evet. Hayır, kendi başına oynuyor abla. Sen yoksun.
O neydi ya?
Hı.
Gördün mü benim hali?
Aynen.
Göklerde kartal gibi.
Abla üf, çok zor. Boşlukta yürüyemiyormuşuz.
Ciddi misin?
Evet.
Ben kazanacağım son. Son değilmiş ya. Düştüm. Son anda düştüm.
Aa, abi ben zıplayamıyorum. Ablası zıplayamıyor.
Ablası zıplıyor. Kaybettik. Hayır.
Çünkü sen ne yapıyorsun? Çok kötü oynuyorsun.
Sen kazandın mı?
Evet. Ben kazandım.
En fazla şeker al. Şeker.
Hayır, şeker.
Sen alayım mı? Sen de şekersin.
Ay, hayatımda ben en çok öven abla.
Başka ablam mı var ya?
Evet.
<gasps>
Ben şeker alacağım.
Şeker.
Hangisi şeker lan?
Ben.
Tamam.
Bulamıyorum ki.
Ben seni buldum.
Merhaba.
Ben şeker buldum.
Ben bulamadım.
Çünkü ne yapsın?
Sen de nopsun.
E ben sen kaç tane şeker buldum?
Nop. Baba Pro Selahattin.
Baba pro ne lan?
Hı hı.
Ben ben şeker buldum.
Şeker. Ben buldum ama önümden aldılar.
Ya benimkini de şu gökkuşağı uçan vatandaş tam alacakken aldı.
Gökkusal'la uçan vatan.
Aynen o aldı.
Wednesday oldu.
Evet, liste. Buldum ama. Gökkuşağı uçan vatandaş benim şeyimi aldı. Tam buldum. Alacağım, önümden hemen aldı onu. Kılçık vatandaş. Yumurta.
Altı bin liraymış o ta. Oha, ben onu bir öyle. Öldüm de zaten.
Hayır, ben bu oyunu çok...
üç yüz on baram var.
Ama bende de bu var.
Zenginim.
Eller yukarı.
Teen Titans Go.
Hepsi tinta.
Bende de şey var. Böyle şey bir şey var. Üstüne bunu koyuyorsun, böyle, böyle çıkıyorsun. Ee.
Abla eller yukarı.
Bak ben duvarı inşa edebiliyorum. İyi bir mimarım.
Çok kötü bir mimarsın, o yüzden seni soracağım.
Türkiye'deki evlerin yansıyan son görüntüleri benimkinden aynı.
Ben <laughs>
Her yeri blok olacak.
Bilah. Yok.
Ne dikkat edecek.
Patates mi?
Ee, patates bizi yedi. Biz patates yiyemedik.
Abla ben kafamı at. Kafa attım.
Nasıl düşmekti o?
Bu ne? Ha, geçenki oyun gibi.
Ha. Ama bu daha güzel.
Zıplayarak her yer böyle. Her zaman zıplayın canım. Nehir ne yapıyorsun?
<laughs>
Baba buralar. Wednesday book. Ee, ve çarşamba kitap olmuş.
Wednesday. <laughs>
Zorla geliyor. Selahattin.
Ne? Aa! Zıplay.
Haha. İki.
Sadece
Bakın.
ama sadece zıplayarak düşeceksin. <laughs> Aa! Aa!
İsmim ikinci. <gasps> Oha çok hızlandı.
Sadece
Zıpla zıpla. <laughs> Gerçekten Luna Park'ta bu kadar heyecanlanmıyorsun.
Ama sen bundan daha çok heyecanlandın. Şeydeyken şu sallanan gemide.
<laughs> Sallanan gemi ne ya? Biz Selahattin karşı takımdasın. Bana yardım et canım.
Ya.
Su mavi Natsta denen çocuk ne yapıyor orada? Lan tut kaleyi.
<laughs> Aa, bizim kaleci var. Kaleci var.
Kalecimiz çok kötü oynuyor, farkında mısınız?
Ben de <laughs>
Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ben kaleye duvar inşa edeceğim.
Lan. Hayır. No. No. Wednesday bak bir şeyler yap.
Bak. <laughs> Zekam fazla geliyor.
<laughs> Biz de o kaleni yıkacağız.
Bakın.
Al.
Kalemiz korunaklı.
<laughs> Salak mısın lan? Bence evet. Salak.
Mumya varmış. Mumya abi beni mumyalama. <gasps> Selahattin mumya oldu.
Hayır, mumya ben oldu. Wednesday Book nasıl isim lan o?
Aa beni öldürdü.
Çarşamba kitabı.
Ne haber sana caneler? Ee,
Mumyaya dikkat et.
neyse tarzım çok iyi.
Abi sen basmışsın.
Karakterim ne kadar iyi biriyim.
Adam para atıyor. Alın. Alın.
Bara!
Hepsini bana ver. Bu bir şiddettir.
Şiddet mi? <laughs>
Aynen.
Bu bir şiddettir.
Şiddet. Soygun.
Ha, bu bir soygundur.
Alıbası. Aa!
Selahattin ya.
Tam atladım, altındaki şey yok oldu biliyor musun? Neden ölenler parkuru yapamıyor? Bana bunu oyunun yapımcısı.
Okey. Zaten köprü falan kalmadı. Nereden geçecektik? Zorla gülüyor abi ya. Eminim. En fazla havai fişeği ateşle. Ha, bu oyunda çok kötüyüm biliyor musun?
Tamam.
Ama önceden oynadım.
Ben de. Ben de oynadım.
Seni ateşleyeceğim.
Bana o yapacak mı?
Evet.
Çocuk. Çocukum.
Su Wednesday bu ne kadar garip bir isim.
Abla ben havai fişek buldum.
Hep arkamdan çıkıyor.
Abla ben havai fişek ateşledim.
Ben de buldum ama Wednesday gelip alıyor. Geri zekalı.
Abla ben bir tane havai fişeği...
Üstüne basacağım. Aferin.
Abla ben iki havai fişek ateşledim.
Para dağıtıyorlar. Money, money, money. Must be funny. My mom.
Your mom.
yedi yüz altmış beş. Böyle isim mi olur ya? Benim gibi Just a Girl gibi yaratıcı bir isim olmalı herkesin. Baba Prosele.
Ha baba pura ne?
Baba Program.
Abla adamlar kapıdan kaç...
Neyse boş verin, ben evi seçeceğim.
Abla iki bin yirmi üçte miyiz biz?
Yok yirmi dörtteyiz.
Tamam. Ama iki bin yirmi üç yazıyor.
Nerede?
Şurada.
Yanlış yazmışlar.
Salaklar. Bak şurada.
Yanlış salak bunlar. Ne sen kazandın? <laughs>
Yunus'tan kan. Lan kazanana verin parayı.
Dev nobu besle. Yemek vereceğim kuzuma.
Beni mi yiyecek? Lan bizi yiyor abla bu.
Ne zannediyordu? Sıçradı. <laughs> Afiyet olsun.
Abla ben yiyemedi salak.
Göklerde kartal gibi.
Ben yiyemedi salak.
Salak baba. Abla bu arada beni yiyecekti, ben ağzına sığmadım.
Çok ağırsın. Ne?
Aa, bak beni yiyemedi.
Afiyet olsun.
Abla tam beni yiyecek, oyun bitti. Buton bassa.
Gizemli mağaraya gir.
Tamam. Ay çok normaliz ya.
Çok geri zekalıyız.
Aynen. Ve bu tahta köprüye neden biz güveniyoruz?
Ne? Bizi nereye getirdiler abi?
Ama ben bu oyunu biliyorum. Kaya geliyor. Kaya değilmiş.
Wednesday Book'un yanına koydular beni. Help me, help me.
<laughs> Bir ne lan?
Bize yardım edin.
<laughs> Öldün mü?
Yok ölecektim. Oha, niye önden önden gidiyorsun?
Nasıl? Wednesday! Ben kazandım.
Kazandım.
Ben ben de kazandım.
Yeah! <laughs> Diyor. Nasıl vardım ama? Ya ilk başta ben varım. <laughs>
Tamam ben bir daha kazanacağım.
Yeah.
Bir daha nasıl kazanacağım?
Abla benim adım silindi mi?
Zülsel bir, iki, üç müsün?
Evet.
Aferin. İkinci sen kazanmışsın zaten. Nereye götürdüler bizi abi?
Ama ben daha oradayım.
Bir daha bitiriyoruz. Çok gerizekalıyız. Neyse bitti oyun. Vay canına.
Neden herkes öldü anladı?
Vay canına dedi, öldürdü bizi. Hazırım.
Abla seni öldürebilir miyim?
Yıkın. Savaş kapıya geldi.
<laughs> Savaş kapıya gel.
Hitler. Ha! Öldüm ya.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm. Ben sen öldürme. Söyle, söyle. Biricik oğlun da bilsin.
Annem sen.
Söyle.
Eller yukarı.
Babamı sen mi öldürdün? Ben öldürdüm.
Ya!
Evet.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Abla eller yukarı. <laughs> Bang.
Gara, gara çıktı ekranımda. Ha.
<laughs>
Bakın.
Abla senin duvarını yıkacağım.
Bakın. Hayır.
Yaprak şey. Ha! Yaprak tokatı.
Yaprak tokatı mı?
Aynen bayrak tokatı bu. Bank tokatı.
Neyse ben şey alacağım. Altı bin lira biriktirip gökkuşağı. Benim duvarlarım var. Surlarım. Savaş kapıya geldi. Ya of ya, oyun çok zevkli. Beni niye öldürüyorsun ki?
Ben öldürdüm.
Ben öldürmedim.
Söyle. Annemi sen mi öldürdün?
<laughs> Babamıydı o şeyler.
Ama şey Doma'da öyle deditation.
Don't fall down into lava.
Domayoski.
Abla mıydı diyor.
Arkamızda mı lan?
Ne lavası ben anlamadım ki ben.
Hı. Sanırım paketlerin gittiği yer.
Paketlere çarpmayacağız ki arkaya götürmesin bizi. Bu kadar basit. Sonra her yerden gelecek de ben öleceğim.
Aynen. Zıplamazsın abla o zaman. Da zıplama şeyi yok.
Zıplama yok işte. Zıplama olsa zaten çok kolay.
Aynen. Abi bir tane adam havada ölmüş. Ama ben öleceğim.
Görüşürüz.
Ama ölmedim.
Aferin.
Tabii.
Ne bek ne diyeyim ya? Ben ölmedim diyor. Haber veriyor. Ölsem ya, ya görebilir miyim seni?
Evet. Mezarıma bari gidersin.
Bir de şey var. Eve geliyorum diyorlar ki eve mi geldin? Yok gelmedim ya.
<laughs>
Kapıdayım ben.
Ay.
Kazandım herhalde.
Ben de kazandım.
Yeah, kazandım herhalde.
Abi benim paramla yanımda para var.
Kapıyı çalacak mısın?
Hırsız mıyız?
Tek tak. Ne yaptın? Nam nam nam. Teyze çok teşekkürler. Afiyet bal şeker olsun hepimize.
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 Ama bana saldırıyor.
Savaş kapıya geldi. Bana beni öldürme. Çok kötü bir kardeşsin.
Ben öldürdüm.
Savaş.
Ama ben öldürdüm hem de rakibim öldü. Ben öldüm hem de rakibim.
Düğmeyi bulacak mısın?
Değil mi?
Düğmeye basmamız gerek ya. O yüzden düğmeye... Ben hasar düştüm. Göklerde kartal gibi.
<laughs> Kartal gibiydim. Ka Aynen.
Telif yiyeceğim. Aha. Zıpla zıpla.
Tamam. Ben butonun üstüne bekleyeceğim.
Zekice aslında.
Ama neden sayılmıyor?
Ha, buton da yiyormuş.
Ee,
Ha.
buton kısalıyor abla. Ama biz, ben neden sesliyim?
Kıvırt.
Ama sesi kız, telif yerim. Ya sesi kız.
Sen buna telif yemem ki, oyun şarkısı.
Abla ben yemiştim oyun şarkısıyla.
Yemedi.
Yedim. Ben hep zıplıyorum.
Zıpla zıpla nereye kadar?
Ben kazandım.
Yoruldum. Bu hayat yorucu.
Ben kazandım.
Aferin. Ne diyeyim ya, kazandıysan herkes kazandı, bir ben kazanamadım zaten.
<laughs> Ablam duvara çarptım.
Neyse sonra aferin geri zekalı.
Ama zıplayarak. Ama ben kazandım ama bir daha yapacağım. Çünkü öldüm. Nasıl başardım? Ben gerçekten.
Ya herkes kazandı, ben kazanamadım.
Çünkü noobsun.
Hayır. Uy, göklerde kartal.
Harita. Uzaydayız. Sonra dünyaya gidelim.
Eve dönmek istiyorum.
Ne yapacağız?
Ben uzayda kalmak istemiyorum.
Ölüm.
Selahattin
Ölürüm daha iyi. Ben dünyaya gidiyorum. Ölüyorum. Allah ikimiz de sonsuza kadar uğraşıyor.
göklerde kartal.
Ama ben geldim. Nehir yapmış bunu.
Doğru renk üzerinde dur, zirveye ulaş. Tamam canım.
Ben bütün
Sonraki renk kırmızıymış. Ee, bir şey yok. Turuncu. Gene turuncu.
noblar. Gitme.
Sarı.
Abla ben, benim yanımda hiç sarı yok. Oh, tamam son anda yaptım. E biz bitirdik ki. Biz kazandık.
Yeah.
Öbürleri noob.
Noplar. Bir oyun kazancı Reyhan'ın gibi hala.
<laughs> Hayır para.
Suya gidecekmiş.
Suya gidecekmişiz. Ya değil. Evet.
Söndüm.
Benim canım bile gitmedi. Suya gitmezsek ne oluyor?
Ölür. Hazırlı suya.
Abla ben yere atladım.
Geri zekalısınız.
<laughs> Herkes öyle yaptı çünkü.
Butona bulamıyorum. Ne diyor bu cana? Hmm. Buton her zaman Allah. Hmm. Nerede oluyor? Uçuyorum.
Neden hepimiz aynı yerdeyiz?
Hepimizi bir canavar yuttu.
<laughs>
Çabuk yere ineceğiz.
Tamam.
Yukarıdan ben geliyorum.
Bak soruyorum, merak ediyorum. Burası bir sıcak mı oldu?
Aa, butona da ben basmışım sansa bak.
Sizin bastığın şeyler neden bu kadar kötü oluyor?
Bilmiyorum. Yana gay, yana gay. Sesim gitmeyecek.
Evet.
Ya.
Haha gitmeyecek çünkü. Nobların sesi gitmez.
Sensiz misin yoksa sensiz mi? Sensizim ben başlayayım. Sensiz miyim? Duvardaki deliği bul.
Hangi duvar? Eh tamam.
Bu duvar.
Bu nasıl bir duvar?
Lazerli mazerli.
He. Alevli malevli yana kay. Yana kay. Yana kay. Yana kay. Abla.
Kaymayacağım.
Kayacaksın.
Yeter.
Değil. Kollarım sıkışıyor.
Kötü oynayacaksın. Yunus Kan biraz geri zekalı herhalde. Adrenalin seviyor.
O adam Yunus kan yaptı. Abla yapayım mı?
Hayır. Hayır diyorum. Bir yeşil bir kırmızı. Trabzonspor mu bu?
<laughs> Adam yanlış yerde. Aa, ben son anda atladım. Buraya. Yapayım mı?
Vay be. <laughs> Hemen.
Bir şey diyeyim mi? Trabzonspor herhalde kırmızı maviden.
<laughs> Ya tamam.
Yee, kazandım.
Noblar kazanırmış.
Run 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 koş diyor.
Tamam. Neden koşuyoruz?
Adam öyle diyorsa öyledir.
<laughs> Bekleyince ne oluyor? Bekleyince canımız gidiyor.
Belki en çok kazan kazanır falan e, öyle diyor.
Abla ben basmışım.
Aferin.
Ben bu adamı hiç sevmedim. Gözüm tutmadı. Pick up. Abla bana bak.
Getir renç ne ya?
Ben hepsini denedim.
Ben hepsini götürdüm.
Ben de.
Sezi. Götürmemişsin ki, ben kazandım.
Ben doğru götürmedim. Evet götürmedim. Nobzul. Vay canına.
Benim gibi koca kafalısınız hepiniz.
<laughs> Vay. Neden uçabiliyoruz?
Hepimiz kocaman kocamanız. Diğer tarafa bu halimize nasıl erişeceğiz bu arada?
Bir de böyle yürüyerek. Bir de bu yana kayıyor ara sıra. Vay be. Bilmiyordunuz.
Ben bir senin sayende öğrendim bu arada.
Harbi mi? <laughs> Aa.
Kazandım.
Noblar kazanırmış.
Sen kazandın.
Hayır.
Kazandın işte.
Ben senden önce kazandım. Noblar ilk önce, prolar ilk önce. Abi sen iki kere kazandın.
Ben...
Sensin sensin.
Aa!
<laughs> Tamam ben de iki kere kazanacağım. Ben de iki kere kazanacağım.
Sen öyle.
Dinolar. Bir koca dev olduk, bir de dinozor olduk. Ne eksik kaldı burada?
Sen Korona.
Korona.
Yok korona olmayalım lan. O gibi bir taraf seç.
Bir taraf pembe.
Mavi.
Neyse herkes maviye gitti için ben de maviye gideceğim.
Abi şey yazı mavi ya, bana o yüzden gittim.
Hmm, mantıklıymış. Bir taraf illaki ölecek demek bu.
Aynen, ben senin kafana çıkacağım. Neden buraya bir tane de dövme var?
Pembe.
Oha! Ben pembişte duracağım.
Yeşil bence. Altıncı hissimize güven o.
Ha!
Öldün mü?
Evet.
Aferin.
Atladım.
Ben hala büyük bir dinozorum.
Ben de koca kafalıyım. Neden herkes koca?
Ne? Ne? <laughs> Neden? Çok komik gözüküyorsun.
Ne?
Asa mı kaydırayım?
Ekranı mı?
Ha, kaydıraktan kayacağız. Ben suyuyor muyum? Suyuyorum. Ben suyuyorsam...
Hayır. <laughs>
Aa, asası boşluk. Düşmeyin. Ben dinozor olarak hayata devam etmek istiyorum.
Ama dinozorların nesli çoktan tükendi.
Halime bakar mısın? Ben tükenmedim. Bakın.
<laughs> Ay, koca kafalar var.
Oğlum tam düşecekken baktım.
Ama ben koca kafalıyım.
Asa gidiyorum.
Sizin yaşadığınızı buldum. Ben koca kafalıyım. Babam bana koca kafalı diyor.
Islıklı bir bina bulmak için beş saniye.
Ben buldum. Yani koca kafalı olarak ışıklı bir bina buldum.
Kafam çok büyük olduğunu hiçbir şey anlayamadım.
Ben de kap ben de koca kafalıyım. Bir tane nob var galiba.
Ben var.
<laughs> Ama Dima diye biri var, Dino da. Ben böyle bekleyeceğim. Sadece.
Nasıl kazandın?
Ben mi? Ben boş boş bekliyorum ışığın yanında. Sonra ben senin yanındayım, yakındayım. Geleyim mi? Ha, ışıklar söndü. Sahne ışığı bende abla.
Hayatta kalacak mısın?
Tamam. Öyle yap.
Ben ortada bekliyorum.
Selahattin yanına geleyim dedim öldü.
<laughs> Kafamın üstüne çıksaydın ya. Hayır kafam. Şimdi. Aa, soygun. Bu, senin duvarın vs benim silahım.
Sa
Kim yener?
Duvar yendi.
Hayır ben senin duvarın.
Duvar slayed.
Hayır. Yalnız benim kılıcım. Bu kılıç. Hayatımda gördüğüm en kötü şey de bu. Yapamadım. Abi sana at. Abla ben yüz çizmiştim.
Hmm, ben nerede buralar var?
Bu arada beni bulamaz bir vatandaş. Kimler Seeker?
Ne bileyim ben.
Masanın üstüne çıkayım mı? Bir tane Seeker gördüm.
Benim geldiğim yere kimse gelemez. O yüzden hiç sıkıntı
Yukarı mı çık?
yok. Üçüncü yer, üçüncü yere gidecek hiçbir yer yok.
Ama ben de Seeker'ım.
Ne?
Neredesin?
Seeker değilsin sen, sadece oyuncusun.
Ben Zülsel. Ben Zülsel'im abla, sensin Zülsel.
Ha.
Zül. You don't have a brain thingy. Hayır. Kötü Zülsel.
Kutsandın Selahattin.
Ben mi?
Hı hı.
Koşarak daha hızlı mı?
Kartopu savaşı. Aa, öldüm.
Kartopu yiyerek mi?
Geri zekalı ya.
Evet öylesin.
Sensin.
<laughs> Hayır ben gerizekalıyım diye sonra.
Çünkü sen vurdun bana.
Hayır ben sana vurmadım.
Bana vurdun.
Kartopu mu vurdu? Ama biri bana kartopu atıyor.
İyi olmuş. İnşallah ölersin.
Ben onu öldürdüm. Ama ben, ben de öldüm. Kendimi kartopu attım abla. Bütün duvarları yıkacağım dersem.
Geri zekalı. Tamam yık. Aşağı indiğimizde her yere duvar yapacağım o yüzden böyle.
Su beyazı değil. Tamam. Sarıyı da ben yıktım. Evet, sarıyı ben yıktım. Ben duvarlarına ateş ediyorum. Hayatımda gördüğüm en mükemmel silahlı. Turuncu var. Turuncu rengini çok severim. O yüzden yıkacağım.